Ben çok düşündüm Ramazan. Galiba bitti.
Keloğlan padişahın kızını alınca bitmiyormuş masal. Kellik gitse de silinmiyormuş garibanlığı insanın kaderinden. He, varsın bizim sonumuzda böyle mutlu sonla bitmesin.
Ya bu yuva öyle kolay mı kuruldu, kolay yıkılsın? Olmaz yani, biz engel olacağız bir şekilde.
Ne yapacağız?
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Asuman ve Ramazan tartışacaklardır ve sonra birlik olup anlaşmalı boşanmak için giderler ve boşanırlar. Asuman ve Ramazan'ın hayatı alt üst olacak. Ramazan Mete'nin psikolojisi ister istemez etkilenecek. Asuman karnındaki çocuğu da ayrılınca aldıracaktır. Bunu duyan Ramazan daha çok sinirlenecek. Ciritçi Abdullah'ın abisi dizimize katılacak ve Ramazan'a Süleyman ve Ciritçi Abdullah çok kızacak. Habersiz gidip ayrılınca herkes tepki gösterecek. Veysel Taner, Cemile ve Selma plan yapacaklardır. Asuman ile Ramazan'ı tekrar barıştırmak için ellerinden geleni yapacakalar.